Merhaba sevgili öğrenciler. beşinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz. İlk ünitemiz olan doğal sayılar konusuyla başlıyoruz bugünkü dersimize. Bugünkü dersimizde milyonları öğreneceğiz arkadaşlar. Öncesinde basamak, basamak değeri ve sayı değeri kavramlarını bir kez daha hatırlayalım. Basamak ne demekti arkadaşlar? Doğal sayılarda rakamların bulunduğu yere basamak diyorduk biz. Devam edelim. Basamak değeri ise doğal sayılarda herhangi bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri diyoruz. Sayı değeri ise bir rakamın kendi değeriydi. yedi, sekiz ve dokuz basamaklı sayılar milyonlu sayılardır arkadaşlar. yedi, sekiz ve dokuzuncu basamağın bulunduğu bölüğe biz milyonlar bölüğü diyeceğiz. Bölük ne demekti? İsterseniz bir de onu hatırlamakta fayda var. Basamakları sağdan başlayarak ayırdığımızda üçerli gruplara her birine biz bölük diyorduk arkadaşlar. Hatırlarsanız bundan evvel birler bölüğünü biliyorduk ve binler bölüğünü öğrenmiştik. Şimdi yeni bir bölüğümüz olan milyonlar bölüğü geliyor gündemimize. Bakalım milyonlar bölüğündeki sayılar nasıl olacak, nasıl okunacak? Hep birlikte inceleyelim. yirmi dört milyon üç yüz seksen beş bin dokuz yüz altmış bir sayısı verilmiş. Bölüklerini, basamaklarını ve rakamların basamak değerlerini gösteren basamak tablosu yaptık. Birlikte bunu inceleyelim. Öncelikle bölüklere bakalım arkadaşlar. Birler, binler ve milyonlar bölüğümüzü yazdık. Birler bölümü, bölüğünde binler, onlar ve yüzler basamağı vardı. Binler bölümünde ise binler, on binler, yüz binler basamağı vardı. Milyonlar bölüğünde ise milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar basamağı geldi arkadaşlar. yedi, sekiz ve dokuzuncu basamakları oluşturan basamaklar bu şekilde. Bize verilen sayımız verildi. Bunların hepsini sırayla yerleştirdiğimizde sevgili arkadaşlar basamak değerlerini de yine altlarına yazdık. Birler basamağındaki değerimiz bir iken onlar basamağında altmıştır. Çünkü onla çarptık değil mi? Yine yüz ile çarparak yüzler basamağındaki sayıyı dokuz yüz elde ediyoruz. bin ile beş bin sayısını elde ederiz. on bin ile çarptığımızda on binler basamağındaki sekizin değeri seksen bin eder. üç yüz bin, yüz binler basamağındaki üçün değeridir. dört milyon ve yirmi milyon da milyonlar basamağındaki dört ve ikinin basamak değerleridir arkadaşlar. Doğal sayılar okunurken burası çok önemli. Nasıl okunduğu ile ilgili bize bilgi veriyor. Önce arkadaşlar bölükteki sayı okunur. Hangi bölükte olduğunu bilmemiz bu manada önemli. Sonra bölük ismi okunur. Birler bölüğündeki sayı okunduktan sonra bölük adı söylenmez. Bu bilgiler ışığında şimdi hep birlikte okuyalım.
Burada verilen sayımız belli arkadaşlar. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Bakın şimdi okurken nasıl okuyorum. Milyonlar bölüğünde hangi sayımız var? yirmi dört. yirmi dört milyon diyorum. Bölüğün ismini söylüyorum. Devam edersek binler bölüğümüzde üç yüz seksen beş var. üç yüz seksen beş bin diyerek bölüğün ismini söylüyorum. Sonrasında dokuz yüz altmış biri okuyorum ama orada bölük sayısının söylenmeyeceğini söylemiştik. Yine çözümlenmiş biçimini biraz evvel yapmıştık. Tek tek yazmamızı istemiş. yirmi milyon, dört milyon, üç yüz bin, seksen bin, beş bin, dokuz yüz altmış artı bir şeklinde hepsinin toplamı olarak yazdığınızda bulabilirsiniz. Bu çözümlenmiş biçiminin toplamı da yine neye eşittir arkadaşlar? Sonuç yine sayının kendisidir diyoruz. Devam edelim. Bir başka örneğimiz var arkadaşlar. Bu sayımızın okunuşunu yazıp sekiz ve yedi rakamlarının basamak değerlerini bulmamızı istemiş arkadaşlar. Şimdi sayımızı birazcık detaylı bir şekilde aşağıya yazalım. kırk altı, sekiz yüz üç, yedi yüz yirmi beş nasıl okuyacağız? Hemen birlikte okuyalım. Bakalım nasıl okunuyor. Önce bölükleri bilmemiz gerektiğini söylemiştik. Burası hangi bölüktü arkadaşlar? Birler bölüğü. Burası binler. Burası da milyonlar bölüğü. Şimdi okurken burası önemliydi değil mi? kırk altı yazıyla yazalım. kırk altı milyon diyoruz ve hemen bölük ismini söyleyerek okuyoruz. sekiz yüz üç bin diyoruz arkadaşlar. Ve yine devam edersek yedi yüz yirmi beş şeklinde yazıyoruz. Ee, ve dolayısıyla nasıl okunduğunu hep birlikte öğrenmiş olduk. Sorumuzun ikinci kısmında bize diyordu ki arkadaşlar sekiz ve yedi rakamlarını bul. Burada ve burada. Basamak değerlerini bulmamızı istiyor. Basamak değerlerini bulabilmemiz için basamaklara gitmemiz lazım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Şuraya yazalım on binler basamağı ve burası da yüz binler basamağı değil mi arkadaşlar? O zaman yedinin basamak değeri yüz olduğu için yedi çarpı yüzden basamak değeri yedi yüzdür arkadaşlar. Basamak değerini buluyoruz. Sayı değeri yedidir. sekizinkine bakarsak yüz binler basamağında olduğu için yüz binle çarpıyoruz. sekiz çarpı yüz binden sekiz yüz bindir basamak değeri şeklinde bulunur. Ne kadar basit olduğunu yine hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Bu sefer sorumuzda sayının okunuşu verilmiş arkadaşlar ve bunun nasıl yazıldığını ve basamak tablosunda nasıl gösterildiğini bulmamızı istiyor. Hep birlikte okuyalım. dört yüz on yedi milyon şeklinde verilmiş. Milyonlar basamağında o zaman ne var arkadaşlar? dört yüz on yedi sayısı var. Buraya yazmayalım, alta. dört yüz on yediyi yazdık arkadaşlar milyonlar basamağına. Peki binler basamağında doksan üç bin var arkadaşlar. Demek ki o zaman doksan üç bin varsa yüz milyonlar basamağı sıfırdır. doksan üçü yazıyoruz. yüz sekiz şeklinde de okumuş. yüz sekizi de yazarak sayımızı yazdık. Bölük adlarını tekrar hatırlayalım. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Şimdi burada devam edecek olursak birler basamağı, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar şeklinde de yazdığımızda basamak tablosunda nasıl kolay yazıldığını birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Okunuşu verilen sayılar yazılırken söylenmeyen basamağın yerine ne yazdık biz daha demin arkadaşlar? Sıfır. Bunu da bir kez daha bize hatırlatmış oldu kitabımız. Yine bir başka sorumuzda devam ediyoruz. Bu sefer bir abaküs verilmiş ve bu abaküs modelinde gösterilen sayının okunuşunu yazmamızı istiyor. Şimdi bunu bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? E, bütün boncukları saymamız lazım. Şimdi birler basamağında kaç tane boncuğumuz var arkadaşlar sayarsak sekiz tane boncuğumuz var. Onlar basamağında bir, iki, üç, dört tane var. iki tane yüzler basamağında, altı tane binler basamağında, yedi tane on binler basamağında, hiç yoksa sıfır tane arkadaşlar. Milyonlar basamağında üç tane, on milyonlar basamağında bir tane iken yüz milyonlar basamağında beş tanedir diyoruz. Şimdi boncuk sayılarını bulduktan sonra sayımızı rahatlıkla yazabiliriz arkadaşlar. Sayımız kaçtır diyoruz? beş yüz on üç milyon yetmiş altı bin iki yüz kırk sekizdir diyoruz. Okunuşunu da zaten söyledik. Bir kez daha okuyalım. beş yüz on üç milyon yetmiş altı bin iki yüz kırk sekizdir dedik. Ne kadar basit olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bir başka sorumuz var. Soruları çözdükçe konunun ne kadar pekiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Matematik çok soru çözerek pekişen bir ders. Bolca soru çözerek daha da iyi bir şekilde anlamakta fayda var sevgili arkadaşlar. Şimdi sorumuzu okuyoruz dikkatli bir şekilde. Türkiye nüfusu iki bin on sekiz yılında toplam seksen iki milyon üç bin sekiz yüz seksen ikidir. Bu nüfusun kırk bir milyon yüz otuz dokuz bin dokuz yüz sekseni erkekken kırk milyon sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz ikisi kadından oluşmaktadır. Buna göre kadın nüfusu sayısı oluşturulan rakamların basamak ve sayı değerlerini bulmamızı istiyor. Bize sadece kadın nüfusunu vermiş ama biz diğerlerini de okuyarak okunuşun nasıl olduğunu pekiştirmiş olduk. Şimdi sayımızı yazdık arkadaşlar. Birler basamağı, onlar, yüzler basamağı şeklinde hepsini ayırdıktan sonra sayı değerlerimizi de tekrar bu tablonun bu kısmına taşıdık. Ve sonrasında basamak değerini bulacaksak birler basamağı arkadaşlar bir çarpı ikiden ikidir. Onlar basamağı onlar basamağı olduğu için on çarpı sıfırdan sıfırdır.
dokuz çarpı yüzden dokuz yüz, üç çarpı binden üç bin, altı çarpı on binden altmış bin, sekiz çarpı yüz bin yaparız. yüz binler basamağı çünkü. sekiz yüz bin, sıfır çarpı bir milyondan sıfır ve on milyonlar basamağındaki sayımızın da basamak değeri dört çarpı on milyondan kırk milyondur diyebiliriz. Bunun da böyle çözümlenmiş halinin bu şekilde yazıldığını yine görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Böylelikle herhangi bir milyonlu sayının nasıl çözümlendiğini, nasıl okunduğunu, okunuşu verildiğinde nasıl yazıldığını tek tek birlikte inceledikten sonra karşılaştırmanın, yani hangisinin büyük daha küçük olduğunu nasıl yapıldığını birlikte öğrenelim. Sayılar karşılaştırılırken arkadaşlar önce basamak sayılarına bakmanızda fayda var. Basamak sayısı fazla olan sayı her zaman daha büyüktür. Eğer basamak sayıları eşitse hocam, işte o zaman en büyük basamaktan başlayarak aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılır. Yani soldan başlayarak karşılaştıracağız. Örnek üzerinde anlayalım isterseniz birlikte. Hemen güzel bir örneğimiz var arkadaşlar. yedi milyon altı yüz on beş bin sekiz yüz on dört sayısı verilmiş ve yine yanında yetmiş altı milyon yüz elli sekiz bin yüz on üç sayısı verilmiş gördüğünüz üzere. Bu iki sayıyı karşılaştırın. Yani hangisi daha büyük küçük bunu bulmamızı istiyor. Bulabilmemiz için basamak sayılarına öncelikle bakabilirsiniz demiştik. Kaç basamaklı iki sayımız arkadaşlar sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. yedi basamaklı. Diğerini sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı arkadaşlar. Her zaman demiştik ki basamak sayısı büyük olan daha büyüktür. Dolayısıyla sonucumuzu bakacak olursak arkadaşlar yetmiş altı milyon yüz elli sekiz bin yüz on üç sayısı çok daha büyüktür. Bakın burada da büyüktür işaretini koyarak yazdık. Büyüktür işaretini yine karıştırmamak için hangisi büyükse kollarını onu açar şeklinde aklınızda kalabilir arkadaşlar. Yine bir başka sorumuzda devam edelim. Verilen noktalı yerlere küçük ve büyük sembollerinden uygun olanı yazmamızı istiyor. Şimdi sırayla yine dikkatli bir şekilde inceliyoruz arkadaşlar. beş yüz kırk milyon altmış iki bin sekiz yüz yirmi iki sayısı mı daha büyüktür? dört yüz yetmiş sekiz bin seksen bir sayısı mı diye sormuş. Öncelikle basamak sayılarına bakarsak her ikisi de dokuz basamaklı. O zaman sağdan başlayarak, yani en büyük basamaktan başlayarak karşılaştırıyoruz. Birincisi beş, ikincisi dört. Zaten hemen ilk baktığımızda ortaya çıktı. beş daha büyük olduğu için beş yüz kırk bin altı yüz yirmi, beş yüz kırk milyon altı yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi iki sayımız daha büyüktür diyoruz. Hemen altındaki soruya bakalım. on altı milyon beş yüz yetmiş üç bin kırk sayısı mı on altı milyon altı yüz bin kırk sayısı mı daha büyük demiş. Basamak sayıları eşit olduğu için hemen sağdan başlayarak sayılara bakıyoruz.
bir, bir. altıya geçelim. Yandakine geçiyoruz. altı, altı yine berabere gidiyorlar. beş, altı. Şimdi burada öne geçti arkadaşlar. altı daha büyük olduğu için sayımız daha büyüktür diyoruz. Diğer sorumuza bakacak olursak arkadaşlar buradaki sayımızın diğerinden daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Bütün sayılar aynı ama burada son rakamda birler basamağında öne geçiyor. Hemen altındaki soruyla devam edecek olursak sayılar aynı, basamaklar sayıları da aynıydı. Devam edersek dokuz, sekiz. Bakın buradaki dokuz daha büyük olduğu için sayımız daha büyüktür diyoruz. Böylelikle nasıl karşılaştırma yapıldığını da öğrendik milyonlar basamağındaki sayıların. Bir sonraki dersimizde örüntüler konusuyla devam edecek. Devam edeceğiz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın, bolca soru çözün ve öğrendiklerimizi pekiştirin arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşuncaya dek hoşça kalın arkadaşlar.